Anne, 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 parka gidelim.
Ne oluyor, ne oluyor çocuklar?
Parka.
Ne parkı oğlum, ne parkı kızım ya?
Parka gidelim. Kuzey Ankara'daki parka gidelim.
Hayır anneciğim, parka gidemeyiz ya.
Ya anne.
Baksana hava kararıyor.
Gidelim. Anne ama daha gündüz.
Ama anneciğim dur, babana soralım o zaman. Gelin bakalım hadi.
Baba, Kuzey Ankara'daki parka götürür müsün bize? Bak hazırlandık.
Parka gitmek istiyorlar. Ne yapacağız? Eslem parka gidemeyiz annem, hava kararıyor bak.
Ya. Ya ama.
Ben işten geldim, yorgunum.
Yarın gitsek olur mu Eslem? Yarın gidelim anneciğim.
Anne hava güneş. Hayır bugün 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 bana ne bana ne.
Ama saat bak akşam yedi, hava kararacak. Parkta oynayamazsınız ki. Karanlıkta parkta oynanır mı? Ne yapalım, gidelim mi ya?
Hayır hayır hayır.
Anne hava gündüz.
Ben yorgunum.
Gündüz ama anneciğim birazdan hava kararacak.
Ya bir şey olmaz.
Sen ne aldın bakayım eline? Bunlar oyuncaklarını almışlar. Yok anneciğim gidemiyoruz maalesef.
Ya anne lütfen.
Tamam. Hadi yarın gideriz, yarın gideriz.
Ya yarın.
Baban da istemiyor. Yarın gideriz.
Üf, tamam ya tamam. Yeter ya yeter. Bir kere de bu evde dediğim o.
Ne yapacağız ya? Çocuklar da hazırlanmıştı. Keşke götürse miydik ya?
Ben hazırım. Otur. Yatmaya o kadar hazırım ki.
Ya götürseydik ya. Çocuklar yazık sıkılmışlar evde.
Ben de yoruldum ya.
Çok mu yorgunsun? O kadar yorgun musun ya?
Ya ben yatmaya hazırım şu an.
Neyse o zaman yarın gitsinler. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok madem yorgunsun. Biz de televizyon izleyelim. Aç bakalım.
Annem bizi götürmüyor. Biz de o zaman tek tek başımıza gideriz.
Evet.
Hadi gel yazalım. Sonrasında da dışarı çıkıp gideriz parka.
Evet.
Zaten park da çok uzakta değil. Bisikletlerimizi alalım. Hızlıca gideriz. Parkta oynarız, geri gideriz. Annemize demiş deriz ki anne biz dışarıda tur atıp geldik deriz. Onlar da hiçbir şey anlamazlar.
Ben bisikletimi almayacağım.
Hadi gel gidelim.
Bisikletimi almayacağım.
Ah, çantamı unuttum. Nerede bu çanta? Ya ya. Aa bir de ben parkta bir tane kedi görmüşüm. Onları severiz. Hadi gel hadi hızlıca gidelim. Hadi sessiz olun. Hadi koş koş koş. Bisikletlerimiz burada. Hadi alalım da hemen gidelim. Annemiz bizi götürmüyor. Biz de tek başımıza gideriz. Hı?
Oh no!
Hadi hızlıca gidelim.
Ümit, Ümit, Ümit ses duydun mu? Ya ne oldu? Ses duydun mu?
Bağırıyorsun ya.
Ses duydun mu? Çocuklar bisiklet sesi geldi.
Ne sesi duyacağım ya.
Çocuklar nerede?
Ben hiç kendimi vermedim mi? Telefondan ya.
Ya kalksana, çocuklar gitti herhalde. Al gizli gizli gitmişler.
Nereye ya?
Baksana yoklar burada.
Ya nasıl izin vermedik nasıl diyorlar ya.
Ya bisiklet sesi geldi. Gel bakalım, gel gel. Bisikletler yerinde mi? Yoksa anlarız gittiklerini. Çocuklar yoklar diyorum. Gizli gizli gitmişler herhalde. Bisikletlerine bakalım. Koş koş.
Ben onları yakalar ıstıracağım bunları.
Şuradan çıkacağız. Şuradan çıkalım. Gel gel şuradan çıkalım.
Nerede?
Şuradan çıkalım ya, koş. Allah'ım ya Rabbim, nerede bunlar ya? Koş koş bakalım, bisikletleri yok. Dur ya, beni de bekle, çok hızlı gidiyorsun. Şuradan çıkacağız. Orada değil, orada değil.
Niye buradan çıkalım ya?
Hayır oradan çıkalım, oradan çıkalım.
Nereye?
Nerede bunlar ya? Ay duydun mu sen sesleri? Sen nasıl duymadın ya?
Ya ben onları bilmiyorum ya.
Ben duydum. Aa işte bisikletleri yok. Buradaydı bisikletleri. Nereye gidiyorsun? Buradaydı bisikletleri yok.
Ne yapalım, hadi gidelim yakalayalım bari.
Ya gitmişler. Koş o zaman eve gidelim. Arabanın anahtarını alalım. Biz arabayla arkalarından gidelim. Yetişelim ya.
Park yakın değil mi ya?
Hayır arabayla gidelim, arabayla. Çabuk ol, geç kaldık.
Anahtar yok ki üzerinde.
E, alacağız işte, anahtarımızı alalım, koş.
Kapıyı da kapattık. Anahtardan dışarıda mı kaldık?
Hayır ya, hayır dışarıda kalmadık.
İnşallah.
Balkondan girelim, balkondan. Dışarıda kalmadık. Kesin açıktır bence.
Ay arkadaşlar dışarıda mı kaldık yoksa?
Tamam. Kesin açık mı bence mi?
Bence açıktır ya.
Ha kapalı.
Hayır açık ya, beni korkutma. Hadi girelim şuradan. Bekle bekle, çantamızı alalım, anahtarlarımızı alalım. Gel gel.
Oh be, sonunda geldik. Şimdi burada oynayacağız, oynayacağız, oynayacağız. Kimse, kimseye böyle gizlice geldiğimizi hiç kimseye söylemeyelim. Yoksa annem duyarsa bizi mahveder. Neyse aman boş ver. Hadi şu taraftan dümdüz gidelim. Yusuf beni takip etsene.
Takip ediyorum Eslem. Dur gitme.
Hadi çıkalım ya. Bu çocuklar nerede? Araba anahtarını aldın mı? Bak arabayla gidelim. Geç kalmayalım.
Ya yürüyesek olmaz mı ya?
Neredeler bunlar? Hayır ya. En yakın parka mı gittiler acaba?
Şarba kullanasım yok ya.
En yakın parka mı gittiler acaba? Hadi gidelim o zaman, koş.
Ben şu parka bir bakalım ya.
Parka gidelim bakalım ya. Nerede bu çocuklar? Sen hiç duymadın mı ses falan? Ben hiçbir şey duymadım.
Ya ben telefonumla oynuyorduk ki.
Ya nasıl ya? Ben de mutfaktaydım. Yemek hazırlıyordum ben. Ara gitmişler bunlar.
Allah Allah.
Ya baksana şuralara bir yerlere bakalım mı acaba? Buralarda olabilirler mi? Hani burada da yoklar.
Bisiklette buraya inemezler ya.
Nerede bunlar ya? Bisikletlerini aldıklarına göre direkt parka gitmiş olabilirler. Bisikletlerini alması, almasalardı çocuklarla oynuyorlar derdim de. Yoklar. Evde baktım, evde de yoklar. İnşallah şu yakın parktadırlar ya. Uzak parka gittilerse nasıl bulacağız?
Şimdi ya.
Bulur muyuz? Ay bir tane geçiyor bisikleti çocuk. Elif mi? Eslem mi?
Değil.
Eslem mi o? Ay değilmiş ya.
Değil mi?
Nerede bizim çocuklar? Aa, bulamayacağız. Neredeler bunlar? Eslem, Yusuf neredesiniz çocuklar? Geldik mi parka? Baksana. Şş, gördük oradalar arkadaşlar.
Bisikletleri burada bisikletleri bırakmışlar.
Bisikletlerini bulduk. Ne yapalım biliyor musun? Bunlara kışkırtma yapalım.
Bisiklet çalalım.
Bir bisikletlerini çalalım. Hadi gel. Ben büyüğü mü alacağım? Küçüğü ben mi alacağım? Ay kedi seviyorlar orada. Al al al. Ben de büyüğü alayım. Sen de küçüğü al. Kaçalım kaçalım. Kaç kaç kaç. Geliyorlar. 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 Binemiyorum. Bekle beni. Allah. <laughs> Bak gitti ya. Nereye gitti? Gelmedi. <laughs> Kaçtı. Ay ya süremiyorum. <laughs> Süremiyorum ya. Ya ben süremedim. Koş sen bunu sür.
Hadi yakalan.
Kaçıralım bisikleti. Yakalandın mı?
Ya Yusuf yakaladı beni ya.
Ya Eslem'inkini kaçıralım bari. Eslem'in dünyadan haberi yok. Baksana orada hala kedi seviyor. Gel gel kaçıralım kaçıralım koş.
Hadi bin.
Al bisikleti, ben binemem. Oturacak yer yok.
Ben ne yapayım?
Sür sür sür. Eslem bulmadan kaçıralım. <laughs> Ya siz niye gizli gizli parka geliyorsunuz Yusuf? Yusuf siz niye gizli gizli parka geldiniz?
Ya hadi baba.
Baksana bana.
Gel.
Eslem mi? Eslem nerede? Eslem Eslem. Siz niye gizli gizli parka geldiniz?
Orada Eslem.
Siz niye gizli gizli parka geldiniz? Söyle bana.
Gelmek istedik.
Gizli gizli gelinir mi? Ya başınıza bir şey gelseydi? Bak bisikletinizi çaldık, hiç haber olmadınız.
Gidiyorum be.
Haberiniz olmadı.
Evet.
Çalamadık ya. Ben gidemedim.
Yoruldum heyecandan.
Ben de çok yoruldum. Nefes nefese kaldım.
Ha.
Çalamadım bisikleti.
Bir de bisiklet şu zaten.
Ha kaçıyoruz.
Bak ya kaçıyor. Eslem hiç beni dinlemiyor ya.
Ya.
Eslem kaçtı, beni hiç dinlemiyor.
Çocuklar Bulmaya geldik, ben yoruldum ya.
Yok yok vallahi biz bu çocuklara ceza verelim. Bir daha gizli gizli çıkmasınlar evden. Gel buraya gel gel. Sen niye gizli gizli çıktın? Gel buraya gel. Sana bisiklet falan yasak. <gasps> Harekete bak, gördün mü?
Terbiyesiz mi?
Terbiyesizsin. Çok terbiyesizsin Yusuf.
Yakalayayım mı bunu?
Yakala yakala cezasını ver.
Bekle lan.
Yakala koş koş. Koş yakala koş. Koş koş koş.
Ne yapalım şimdi?
Bence bisiklet alalım biz eve gidelim. Arasın yatsın, ne dersin? <laughs> He, olmaz mı?
O kadar da olmaz ya. Olmaz.
Aa ben de ne güzel sevinmiştim kışkırtma yaparız diye. Neyse gel bir gidelim Eslem'in yanına gel. Niye gizli gizli gelmişler bir soralım gel. Ya bir şey olsa sen bizim bisikletleri aldığımızı gördün mü?
Gel gel.
Sen bizim bisikletleri aldığımızı gördün mü?
Hayır.
Görmedin değil mi? Ya bir alıp sizin bisikletlerinizi böyle kaçsa bak baban aldık sürüyor. Hiç haberin olmadı.
Anne.
Nerede kediler? Hadi göster bana bakayım gel. Yusuf'u da kaybettik. Yine Yusuf kayboldu.
Yo az önce yanımdan geçti.
Yok burada hani yerde. Yok kaybolmuş. Göster bakayım kedilerini.
Ağacın altındaydı.
Ay çok minnoşsun sen. Sen çok minnoşsun sen. Sen ne yerine geldin? He? Eslem ablanın kucağına mı geldin?
Onun, onun da öbürü de kardeşi.
Kardeş mi bunlar? Ama sen çok tatlısın ya.
Bir de bu kız kız anne bu kız.
Tombişim. Kız mı bu, dişi mi?
Öbürü de erkek.
Kızım sen niye yalnız başına uzaklara gidiyorsun? Kardeşinden ayrılma, tamam mı? Bak bakayım bana, hiç suratıma bakmıyor. Hiç yüz vermiyor ya. Seni ben yerim yerim.
Ağlıyor mu?
Eslem hadi eve gidiyoruz artık Eslem, bırak.
Tamam bunu bırakayım.
Bırak bırak bırak, ben size ceza vereceğim.
Kardeşin yanına bırakayım.
Gizli gizli çıkmak neymiş?
Ya anne.
Olur mu öyle şey? Bir daha ceza vereceğim, gizli gizli çıkmak yok. Kardeşi de daha küçük. O erkek mi acaba? Erkek mi acaba o? O da ne kadar küçük. Diğerinden küçük duruyor. Koy kardeşin yanına. Üzülmesinler. Koy koy koy. Ha bak ne güzel oynuyorlar. Bak bak bak, gördün mü? <laughs> Nasıl oynuyorlar bak. Yapmayın kardeş kavgası Eslem. Senden Yusuf gibi.
Ya anne.
<laughs> Senden Yusuf gibi. Bak yemek de koymuşlar buraya. Ya gel gel hadi artık eve gidelim hadi. Arkadaşlar eve gidelim biz ya. Bunlar böyle bit, bitmeyecek bisiklet sevdası. Hadi gidelim artık.
Yoruldum ya. Böyle yorum
Gidelim artık,
Baba
olur ya.
gidelim gidelim.
yavru kedi var şurada bak.
Yemeklerimi yarım bıraktım, siz hala bisiklet sürüyorsunuz
Baba.
Ben perişan oldum.
ya. Of.